Herkese günaydın arkadaşlar. Tabii benim için günaydın ama sizler bu videoyu akşam veya öğlen izliyor olabilirsiniz. Neyse, kanalıma hoş geldiniz. O zaman kanal girişimde yaptığıma göre videomuza devam edebiliriz. Arkadaşlar şimdi ben kahvaltımı yaptım. Üstümü değiştirip spora gideceğiz. Raki, Çiçi, hadi kalkın. Hadi gelin aşağı.
Evet arkadaşlar, ben şimdi spor salonuna geldim. Spordan sonra görüşürüz. Merhabalar. Hoş geldiniz Noah Hanım. Hoş bulduk. Hadi daha hızlı yapacaksın. Ay ben de insanım ya. Biraz da soluklanayım. Dinlenmek yok, çalışmak var. Din Ay biraz yavaş. Ha? Ne oluyor ya? Neyse ben spora başlayayım. Evet arkadaşlar, otuz dakika boyunca bisiklet sürdüm. Bayağı iyi geldi bu bana. Şimdi de yürüyüş yapacağım. Hadi şimdi yürüyüşe geç. Tamam. Daha hızlı, daha hızlı. Ya biraz yavaş mı olsanız? Ben de yapıyorum. Evet. Şey, ne zaman bitebilir acaba yürüyüşünüz? Daha yeni başladık. Bizim daha iki saatimiz var. Ne? İki saat mi? İsterseniz dinleyin. Ben de zaten bir saat yürüyüş yapıp çıkacağım. Olmaz. Biz burada çalışıyoruz. Git başka bir yürüyüşe bin. Ama beyefendi bugün benim çok fazla işim var. Bir an önce binip gitmem gerekiyor. Ben de başka bir spor salonuna gidin. <sighs> Benden bu kadar. Gördün mü ya? Çalışanım gitti. Benim ne suçum var ya? Allah Allah. Görüşürüz Noah Hanım. Görüşürüz. Arkadaşlar ben bir duşa gireceğim. Ondan sonra da bahçeye gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bahçeye geldim. Burası bizim sitenin içerisinde oluşan bir bahçe. Ama gerçekten çok güzel. Burayı ben çok seviyorum. Merhabalar. Merhaba. Ne isterdiniz? Ben matcha ile hamburger istiyorum. Tabii hemen. Teşekkürler. Gene bekleriz. Arkadaşlar hamburger tarzında bir tane yiyecek aldım. Şimdi onu yiyeceğiz. Bir de matcha aldım. İkisi gerçekten berbat uyumları. Ama diyetteyim. Maalesef matcha içmek zorundayım. Keşke kahve içebilsem. Ben şimdi bunları yiyip geliyorum.
Ay, maçın tadı gerçekten çok kötü. Neyse artık ben kalkayım. Merhabalar. Hoş geldiniz. Neyli isterdiniz? E, çilekli olsun. Tabii hemen veriyorum. Tamam, ben burada bekliyorum. Buyurun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi dondurmamı aldım. Bundan sonra da spa'ya gideceğiz. Sonra da eve geçerim artık herhalde. Evet arkadaşlar, şu anda ben spa'ya geldim ama ben jacuzziye gireceğim. Biraz rahatlamak istiyorum. Hoş geldiniz. Ee, hoş bulduk. Spa mı olacaktı? E, yok, ben jacuzzi istiyorum. Tabii. Siz bunları giyin ve takın. Tamam. Ya ay bu ne ya? Sanki daha tırmanıyorum. Ee, benim borcum ne kadardı acaba? bin beş yüz T L. Evet tabii. Arkadaşlar kameramız şarjı bittiği için size çekemedim ama yemeklerim hazır. Yanına da içecek alıp terasa çıkacağız. Evet arkadaşlar, şu anda ben yemeklerimi bitirdim. Şimdi arkadaşlar tatlımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tatlımı da aldım. Ve videonun kapanışına geldik. Bu video benim için çok güzel geçti ve çok rahatlamış oldum bu videoyu çekerken. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.